Bu bölümde Word dosyamızın sayfalarının arkasına birer çerçeve koyacağız. Bunun için tasarım menüsünün en sağ tarafında sayfa kenarlıkları kısmına tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şurada bir ön izleme kısmı var. Şurada nasıl bir çizgi koyacağımızı görüyorsunuz. Mesela kutu olsun dediğinizde dışına bir kutu koymuş olacak. Gördüğünüz gibi kutuyu koydu. Printer'a gönderdiğiniz zaman Ctrl P'ye basıyorum. Çerçeveyi de çıkarıyor. Evet. Şöyle yapacağız sonraki aşamalarda. Kenarlıkları değiştirebilirsiniz. Mesela nokta nokta olsun istiyorsanız en dışa böyle yapabilirsiniz. Bakın noktalı oldu. Veya şöyle yapalım. Sol taraftan, daha doğrusu şuradan bir desen seçelim. Mesela şöyle dalgalı bir şey seçelim. Şurasına şöyle yapalım. Sağ taraf ve aşağı tarafında olmasın. Şurada manuel olarak da yapabilirsiniz. Bakın sol taraf ve üst tarafında olsun sadece. Gördüğünüz gibi sol taraf ve üst tarafında dalgalı bir çerçeve oluştu. Tamamına koymak isterseniz buradan yapabilirsiniz. Veya şu çerçeve şunlardan da yararlanabilirsiniz. Mesela tamamını kaldırdığınızda bu üste koyuyor. Alta, sol ve sağ. Buradan da yapabilirsiniz. Veya şurada kutu şeklinde tamamına veya gölgeli şekilde de yapabilirsiniz. Şuradaki seçenekleri kullanabilirsiniz. Mesela gölge yap dediğimde evet sağ tarafa doğru bir gölge koydu. Devam ediyorum. Burada tercih edebileceğiniz birçok seçenek var arkadaşlar. Bunları kullanabilirsiniz. Ayrıca renkleri de değiştirebilirsiniz. Şöyle ki mesela kırmızı renk olsun ve şunu seçmiş olalım. Gölgede olmasın, sadece kutu şeklinde olsun. Gördüğünüz gibi dışına çerçeveyi koydu. Peki daha ileri seçenekleri de kullanabilirsiniz. Burada mesela kalınlık ne kadar olsun? İşte şu kadar olsun. Gördüğünüz gibi daha ince bir seviyeye getirebiliyorsunuz. Burada bütün seçenekler var. Yapmak isteyeceğiniz ne varsa desen olarak da var. Dalgalı seçenekler vesaire. Renkleri değiştirebiliyorsunuz. Genişliğini geliştirebiliyorsunuz veya şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada resim de ekleyebilirsiniz. Mesela bunu. Tamamı bastığımda gördüğünüz gibi resim ekleyebiliyorsunuz. Mesela bir masal kitabı basacaksanız hem tasarımını değiştirebilirsiniz hem burada resim de ekleyebilirsiniz. Sadece buradaki resimleri ekleyebiliyorsunuz ama arkadaşlar hani herhangi bir dışarıdan resim getirip buraya eklemenize izin vermiyor. Mesela şunu tercih edelim. Gördüğünüz gibi makas işareti var ve kesik kesik çizgiler var.
Peki diğer seçeneklere bakalım. Bunun genişliğini yine ayarlayabiliyorsunuz buradan. Rengini de ayarlayabiliyorsunuz vesaire. Hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada tabii hepsinde renk kullanamazsınız. Mesela farklı bir resim varsa şurada resimlerin renklerini değiştirmenize izin vermiyor. Ama sadece ebatlarını değiştirebilirsiniz. Biraz küçültebilirsiniz vesaire. Veya şuradan sadece mesela üste koyabilirsiniz, alta koyabilirsiniz. İstediğiniz her yöne koymanıza izin veriyor. Gördüğünüz gibi yukarıda ve aşağıda var. Sonra ne yaparsınız? Mesela şöyle düşünelim. Gelirsiniz şuradan bir çerçeve seçersiniz. Mesela nasıl bir çerçeve seçelim? Şöyle bir çerçeve seçelim. Rengi de mavi olsun mesela. Evet. Biraz da kalın yapalım bunu. Şöyle kalınlığı da mümkün olan en geniş şekliyle. Peki. Sonra da ne yaparsınız? Mesela tasarım menüsünden gelip işte başlıkları da bu renge uygun şekilde tasarlarsanız bakın hem çerçeveyi hem de yazı tiplerini birbirine benzer hale getirebilirsiniz. Peki burada başka özellikler de kullanabilirsiniz. Mesela şurada seçenekler menüsüne geldiğinizde ne kadar boşluk bırakacaksınız? Üstten, alttan vesaire. Şöyle boşlukları biraz arttıralım. Üstten ve alttan boşluk miktarını azaltalım veya arttıralım. Bunu yaptığınızda bakın üstten ne kadar kaç santim boşluk bırakacağınıza dair burada alttan, üstten, sağdan, soldan bütün bunları seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kurcalamanız gerekiyor. İşte sayfa kenarı değil de metne göre de yapabiliyorsunuz. Bakın direkt metnin etrafına çerçeve koyuyor. Tabi burada metnin üst ve alt kısımlarına boşluk ne kadar konduğuyla da alakalı. Mesela şu üstteki boşluk veya alttaki, sağdaki, soldaki boşluklar metin ayarlarıyla alakalı. Metnin işte sol tarafına yarım santim boşluk bırak dediğinizde tabi çerçeve de ona göre ileri veya geri gelecektir. Seçeneklerde tekrar metin yerine sayfa kenarı diyorum ve eski haline getiriyorum. Evet, burada seçenekler çok fazla arkadaşlar. Özellikle resimler var. Birçok seçebileceğiniz şeyler var. Bunların bazılarına renklerini değiştirmeye izin veriyor, bazılarına izin vermiyor. Mesela sol ve üst kenara şöyle çerçeveler koyabilirsiniz. Dilediğiniz gibi şekiller oluşturabilirsiniz. Sonra gelirsiniz mesela sayfa düzeni kısmından sayfanın boyutlarını mesela A4 kağıdı yerine hikaye kitabı olarak A5 ebatlarını seçersiniz mesela. Bakın normal bir hikaye kitabı gibi oldu. Ne yaparsınız? Şuradan kenarlıkları da biraz alırsınız. Mesela şöyle düşünelim. Tam şu noktayı tutturmak biraz zor ama alt tuşuna basarak da şöyle şuradan sola çekeyim. Bunu da Evet. Burada gördüğünüz gibi boşlukları da azaltabilirsiniz. Şuradan da boşlukları azaltabilirsiniz. Üstten de azaltabilirsiniz vesaire. Bu tür işlemler yaptığınızda göreceksiniz ki normal bir hikaye kitabı ebatlarına geliyor. Hatta çerçeveyi biraz daha genişletirseniz, mesela her tarafına çerçeve yaparsanız daha güzel bir görüntü olabilir. Size kalmış, tercihinize kalmış. Evet. Bunlar printer'da da çıkıyor dediğimiz gibi arkadaşlar. Yani mesela daha önceki bölümde anlattığımız gibi arka plan rengini değiştirdiğinizde doğrudan printer'dan o renk çıkmaz. Ama çerçeve eklediğinizde yazıcıya gönderdiğinizde Ctrl P'ye basıp yazıcıya gönderdiğinizde bakın arka planda bu tasarımda çıkmış olacaktır. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beğenme butonuna da basmanızı rica ederiz. Online eğitimlerimizi satın almak isterseniz bu videonun hemen altında yer alan linke tıklayarak satın alabilirsiniz. Online eğitimlerimiz sırasıyla şöyledir. Excel eğitimi, Excel Makro, Microsoft Word, Microsoft Outlook, PowerPoint, Şirket Değerleme, Finans Matematiği, Business Plan, İş Hayatında Stratejik Planlama ve Analitik Çözüm Üretme, İş Hayatında Excel, Power Query, İngilizce Excel eğitimi ve Şirket Değerleme ve Finansal Strateji Geliştirme Eğitimi. Bir eğitim satın alana ikinci eğitim ücretsizdir.